Kayıt. Herkese yepyeni bir Call of Duty Mobile One Man Squad mücadelesinden selamlar ve bugün en nefret ettiğim bölge olan Farm'da mücadelemiz başlıyor ve gerçekten bugün yine oyun muhteşem şeyler yapmaya devam ediyor. Evet, iki günlük bir aranın ardından geri döndüğüm için mutluyum ama bu oyun adına hiç mutlu değilim. Az önceki ölümümü izleseniz sinir küpü olursunuz benim gibi. Araçlarda artık öyle bir bug var ki şu lanet araçlarda. Adamın beynine sıkıyorsun araca sıkmak yerine. Alayını araca çarptırıyor. Sıktığınız mermiler adamın beynine sıkıyorum ama mermiler araca gidiyor. Sonrasında şarjör değiştirirken adam araçtan inip beni silahıyla indirdi. Muhteşem.
First blood.
Çok tatlısın. Hocam şurada bir sniper sıkan arkadaş vardı. Acaba bir daha sıkar mı? Ya da acaba tünele mi indiler? Tünele inmeyi de çok seviyorlar çünkü. Gördüm seni. Kaçma bak. Abi tünele inmek nereden iniyorsunuz da giriyorsunuz? Anlamıyorum ki ya. Beynine yersin böyle tatlı tatlı. Arkadaşın da vardı turuncu bir kıyafetli.
The revived flight will arrive in one minute.
İkiniz de ölmeyi hak ettiniz. Buraya inmek nedir abi? Nerenin fantazisini yaşıyorsunuz ya? Burada safe'te takılıyorlar tabi. Bende şu an hayvan gibi loot var. Şuna bak. Buranın lootu da fenaymış aslında. Atlamalarını çok da haksız bulmuş. Şuna bak. Mavi yüz on yediler, lokuslar, roketler. Yani çok da haksız sayılmazlarmış açıkçası.
Chip terminal is almost ready.
Ama ben seni bot sandıydım. Amir Killer, ben buradan geçtim. Niye çıkmadın? Önüme bu sesi kim attı?
The safe zone is collapsing.
Sen de çok güzel bir şekilde bunların sonuncusu muydun artık, neydin? Tatlı bir şekilde hakkın rahmetine kavuştun. İlki içinden geçse de her ne kadar üstüne tutmuş olsam da en azından konteynerin arkasına geçmeden öldürebildim.
Airdrop has been delivered.
Sevinçliyim şu anda. Şu anda hocam zombiyi öldürmekle ama tek kişiyken öldürmek çok mantıksız. Çünkü bir baskın yediğiniz anda çok bir şansınız olmuyor. O yüzden yapmayacağım. Loot'um fena değil. Bir tek yeleğim eksik. Yani üç seviye yeleğim. Şu anda araç alıp yoluma devam edebilirim bence.
Flight will arrive in one minute.
Evet hocam, nereye gitsek adam buluruz hiç bilmiyorum ama oyuncu sayısı da yavaş azalıyor uzun zaman sonra. Şuna bak, işsiz herifler buraları lootlamış. Burada çatışma dönmüş.
Birileri birilerini öldürmüş. Buraya atlamak nedir ya? Adam öleceğim korkusundan oyun başı nerelere nerelere atlıyorlar ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Puh, korkak herifler. Hocam burada bir botu vurmak için durdum ama o sırada gerçek bir adam geldi. İn aşağı in. Sabahtan beri adam arıyorum. Terbiyesiz.
Ready for upgrade.
Buna sağlık şeyini alıp kaçacak. Oldu paşam. Oldu gülüm. Başka? Allah Allah. Şuradan antilopa geçelim hocam. A T V tehlikeli açıkta oluyor. Beynimize mermiyi basmasınlar. Dibimde airdrop alınmış. Hiç ayakta uyuyorum. Abi vallahi yine şu var ya, şu H K bilmem ne var ya. Bu drop topluyor takımıyla birlikte şu anda. Ve gelen botları temizliyorlar. Başka hiçbir bok yapmıyorlar. Şu an bütün takımında üç seviye yelek vardır bunun. Bak helikopteriyle İşsiz herif ya. Vallahi işsizsiniz ya. Başka hiçbir şey değilsiniz ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Bak diğer yeni atılanı kovalayacaklar şimdi. Bunu da ben alacağım abi. üç seviye yelek olmadan. Az önce Holger'e tek yedim bir zaten. Sinirlerim çok bozuldu. Şu an peşimden de adamlar geliyor.
The revived flight will arrive in one.
Şu anda bu benim drop'u almamı engelledi. Adamlar benden önce gitti aldı hocam, o peşimden geçen araç vardı ya.
Holographic decoys released.
Ee, hadi bakalım. Hadi gidek, gidek böyle. Şu antilopun içinde ateş edilememesi de şu an çok canım sıktı.
Chip terminal is almost ready.
Şu araçtan olsaydı iner indirirdim ben bunu ama.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Lan helikopteri niye mırdar ettin ya? Abi sabit duran adamları daha zor vuruyorum. Bak yattı oraya bak. Bak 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 bak. Bak bir headshot bir body yedi bak.
Watch out. K nine unit incoming.
Köpekler ısıracak benim götümü. Bu nereden çıktı bir anda hiç bilmiyorum. Ya bak ya.
The revived flight will arrive in one minute.
Bak köpek kilimi çaldı. Bak ben takım arkadaşı sandım. Senin Allah belanı versin. Şerefsiz.
Watch out. K nine unit incoming.
Koduğumun köpeklerin canı benden daha fazla. Ben bile bu kadar mermi yemeden ölüyorum. Ya sıçacağım oyunun şeysine. Şuna bak, köpekler kaç mermi yiyor ya. Çalınan bir kilimin yerine bu botu vurdum. Soldan bana sıkan bir arkadaş var.
Holographic decoys released.
Niye yakın fight'a yoksun abicim? O aşağıdaki bombaya düştüm ya. Bir de şuradan sokmayı deneyelim. Ne oldu o adama ya? Herhalde şu kaçan o. Seviye yelek de alamadık. Bir kill de biz çalak değil mi? Ay sıçam ne tepeymiş, adam doğurup duruyor ya.
Watch out. K nine unit incoming. The revived flight will arrive in one minute.
Şu arkadaş neymiş, tepede takıldık kaldık ama sürekli kill geliyor. Tabi biraz sevindirici. Orada hala adam mı var? Ben oraya inmek hiç istemiyorum biliyor musun?
Chip terminal is almost ready.
Nereden sıkıyorsun baba? Lan ah be.
The safe zone is Collapsing. Airdrop has been delivered.
Hocam şu drop'un oradaki killimiz ne oldu? Hala yaşıyormuş. Şunu da bir alalım. Oğlum sende nasıl bir şey var? Adam havada asılı kaldı Acun Bey. Şu anda iniyor. Havada yön değiştiriyor falanlar filanlar. Hocam bunu vurmak imkansız ki.
The last revived flight will arrive in one minute.
Dediğim anda tek atmam peki. Çok tatlı oldu şu anda. Oğlum hepiniz mi ışınlanırsınız be? Şu bombayı yerse.
Holographic decoys released.
O bombayı ağzına attım hocam. Yemiş olman lazımdı.
Teams are eliminated.
Hayır, hayır. Yok edici şu an en son isteyeceğim şey. Girdiği yere bak. Allah'ın cezasının girdiği yere bak. Versene şu yeleği. Bir fulleyim. Seni de gördüm ama şu an çok tehlikeli bir yerdeyiz.
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
Sen de çok tatlısın. Hocam yok edici sıkan bela nerede orada? Allah'tan az önce adamın yeleği kırılmadı da üç seviye yelek aldık var ya. Yine kırılsa çok üzülürdüm. Ki muhtemelen öncekilerin de kırılmamış olabilir ama bakmadıydım ben.
The safe zone is collapsing. Holographic decoys released.
Savaş makinanı totoşuna sokarlar, totoşuna. Sabahtan beri burada savaş makinesi sıkıyor birilerine ya. Başka derdi yok. Eşek herif. Hocam sanatoryumda vardı birileri. Onlar hala yüzde doksan ihtimalle orada. Bir çıkayım da bu sesler nereden geliyormuş diye bakayım demezler hiç. Halen orada pusuyorlardır yüzde doksan. Bayağı da birini sniper'la temizledim ama daha doğrusu hasar vurdum, temizledim denemez ona da aşağı kattaki koşanı gördünüz mü? Motoru sokmuşlar içeri ta. Lan nasıl vuramam? Aha yedi bir tane ağzına. Allah ikinciyi de yedi de ikinciyi niye bacağına vurdum acaba? Şu anda onu düşünüyorum ama çok da kafa yormamak lazım. Elimde otomatik silahımla bekleyeyim, savaş makinesi demişim. Hava aracıyla falan inecekleri tutar. Canını azalttığın için sağ ol. Ve son adam mı şu an? Gerçekten mi? O da önümde bir yerde. Ama bir rotate edelim. Bomba falan atacağı tutar, bir şey olur. Şu an her ihtimali beynimde tek tek düşünüyorum. Bu oyunun gitmesine üzülürüm açıkçası. Lan Razer bekle. Çık da kapışak. Oğlum alan kapanıyor. Geleceksin işte bana ya. E, tamam. Hocam. Alana ölme. Gel, ben de açığa çıktım. Yoksa alana ölecek bu gerizekalı. Yapacak bir şey yok. İlla üstüme puşla diyorlar abi ya. Oh be, sabahtan beri vallahi o kadar saçmalığın üstüne o kadar tatlı geldik. otuz killi bir win. Şu an çok tadım yerine geldi. Oh. Evet hocam, otuz kill, beş bin yüz seksen dokuz hasar ve dört yüz altmış dokuz iyileştirilen sağlıkla, iyileştirilen hasarla çok güzel bir oyun oldu benim için. Biraz zorlayıcı ama sonu güzel biten, keyif aldığım bir oyun oldu. Umarım sizin de beğendiğiniz bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere demeden önce başka bir şeyler demem lazım. Şu an cümleler karıştı iki gün ara verince. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve yine yarın demeyeyim de bir şeyler çıkıyor işte, böyle iki gün ara vermemiz gerekiyor. Sözümüzü yemiş gibi olmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.